Çekildi. Ben çıktım bak ha. Bak.
Çok güzel ya. Gerçekten Allah'ın yeryüzündeki en güzel coğrafyalardan biridir ha. Bu da tan köyün içinde bak. Şöyle gidelim bak. Şöyle gidiyorsun. Şöyle biraz suyu elime alayım. Suyu tertemiz. Köyün içinden gelen su ama suyu tertemiz. İçebiliyorsun rahat bir şekilde.
Dağlardan geliyor.
Tertemiz bir su. Dağdan geldiği için tertemiz. Hiçbir tane kirlilik içinde yok. Hiçbir tane pislik içinde yok. Suyu görüyorsun.
Bu da
Bak ne kadar temiz bir su. Ya adamlar bilmiyorum işte. Allah'ın en güzel yerinde oturuyorlar. Coğrafya olarak çok güzel bir yer.
çok eski zamanda bir ağaç bu. Tarihi ağaç.
Yani bu Avrupa kıtası Avrupaların olacak diye bir kural yok. Bütün insanlığa ait. Çok güzel bir kıta.
Tabii evet.
Bu Allah'ın insanlara yarattığı bir bölge.
Tamam. Gel gel.
Çok güzel imkanlarla yaratılmış. Allah burayı, burası tarihi ağaç.
Buralar eski şeyler ha. Çok tarihi ağaçlar.
Tarihi ağaç mı? Bu ağaçlar eski ağaç.
Yani eskiden tarihi ağaç.
Burada da eski ağaç var.
Ağaçın hikayesini biliyor musun sen?
Bilmiyorum, bu ağacın hikayesi burada yazıyor. Artık önemli değil. Gidelim. O şeye gidelim hadi bakalım. Orada ne var? Köyün bu orta kısmına hiç gelmemiştim ha. Serdar kardeşim, duyuyor musun beni?
Bu dağ tarafı.
Serdar kardeşim, beni duyuyor musun? Bak buraya hiç gelmedik ha.
Eski tarihi yerler var, evler var.
Yani Allah burası Avrupalara yaratacakmış, yaratmış diye bir kural yok. Dünya bütün insanlığa ait. Bu kıtada, Avrupa kıtasında bütün insanlığın yaşaması lazım. Avrupaların orası benim, burası senin diye bir kural yok. Tabii insanların şu an dünyada benim bulduğum, bildiğim, tanıdığım, fikirleştiğim en büyük sorunlardan biri insanların ortak dil üzerinde yeni bir medeniyet inşa edilmesi lazım ki sömürü, ırk, ırkçılık gibi olaylardan kendimizi kurtaralım. Irkçılığı bitirmemiz lazım. Bunu da ortak bir dili inşa etmeden mümkün olmayacak. Bak.
Diğer su aşağıdan geliyor. Bu su dağdan da farklı yerden geliyor. İki, kaç yerden geliyor ya? Bir, iki, üç yerden su geliyor ya. Böyle bir şey.
Bu su için çok insan ölmüş.
Niye?
Onların mezarlığı bak.
Niye ölmüşler su için?
Buradan karşısı başka düşmanı yenmiş. Bu suyu bölmek istiyorlar, tamam mı? Kendilerini almak istiyorlar.
Hı.
Bu tarafta bırakma, bu tarafı öldürüyor yani. Köyden çok insan ölüyor burada.
Hı. Ha, su üzerinde kavga etmişler eskiden.
Evet.
Ama hiçbirine kalmamış su.
Hiçbirine kalmadı. Hepsi orada bak yatıyor.
Aynen.
Çek oraya bak. Hepsi orada yatıyor.
Oo. Bu su için kavga etmişler ve orası benim, burası benim diyerek ölmüşler adamlar. Su yine yerinde. Allah tek ebedi ve sonsuz sahip Allah'tır. Yalnız benim buradan öğrendiklerim, dünya hiç kimsenin malı mülkü değil, hiçbir ülkenin de sınırı diye bir şey yok. Sınırları kaldırmamız lazım. Bütün insanlık için yeni bir medeniyet inşa etmemiz lazım. Irkçılığı bitirmemiz lazım. Dinciliği bitirmemiz lazım. İnsanlık medeniyetini yeni bir medeniyet inşa etmemiz lazım. Sevgiyle, adaletle herkesin yaşayabileceği bir hayat inşa etmemiz lazım. Bu Avrupa kıtası insanlık için bir kaşif gibi mükemmel bir yerleşim alanı. Türkiye'den, Arap bölgelerinden iyi. Mesela oradaki insanların burada yaşaması ve orayı farklı amaçlarla insanlık kullanabilir. Onun için çok büyük bir medeniyet, çok büyük bir bilinç lazım. İnsanların aidiyeti, bağımlılığını bitirmek lazım. Yeni bir medeniyet, yeni bir dünya, yeni bir uygarlık inşa etmemizin tek sebebi var insanlık için, geleceğimiz için, nesillerimiz için yeni bir dünya. Bu dünyayı inşa ettiğimizde aslında insan oluruz. Yani insanların birbirine karşı kullanılması, birbirine karşı insanları kullanarak kendilerine sınır çizenler ve insanlığı ülke, bayrak gibi değerler üzerinde birbiriyle savaştıran zihniyetin bitmesi için insanlığın ilk önce insan olduğunu, aynı varlık olduklarını ve aynı varlığın hikayesi olduğunun anlamaları lazım. Yoksa insanlık bu kaostan, ölümden kurtulamaz. İnsanlığın acı çekmesi gerçek zor bir durum. Ben burayı keşfetmem, insanlık medeniyetimiz için aslında güzel yerlerin var olduğunu bilmem beni mutlu ediyor. Gezginliğim ve yaşadıklarım ve öğrendiklerim beni çok mutlu ediyor. Ve insanlığın sınırlar çizerek insanlığı ne kadar güzelliklerden mahrum ettiklerini şahit oluyorum. Bu da güzel. Güzel bir duygu.
Burası oturma sahası.
Bu da güzel bir duygu. Bu duygularla, bu güzelliklerle yeni medeniyetimizi inşa etmekten başka çaremiz yok. Irk, din, inanç gibi olayları aşmamız lazım. Ve gerçek bu güzelliklerin tüm insanlık tarafından sahiplenmesi, korunması lazım. Avrupa sadece Avrupalıların değil, bütün insanlığın. Bütün insanlığın olması lazım. Böyle ulusmuş, sınırmış, şuymuş, buymuş, bunlar aptalca şeyler.
Suyun hikayesini okuyor.
Bunları aşmamız lazım. Yoksa insanlık neden bu kadar bedel ödesin? Ben karşıyım insan olarak. En azından vicdanım ve ruhen kendi ruhumda özgürlüğümü bu şekilde ifade ediyorum. Şimdi markete gideceğiz. Buradan gidelim markete.
Ağaca bak, ağacı da sen haline getirmişler. Çok eskiden kalma ama ha.
Çok eski bir ağaç. Baykuş resmi yapmışlar.
Normal bildiğin ağacı oymuşlar.
Çok çok eski.
Tabii.
Çok eski.
Buradaki ağacı da oymuşlar bak. Hiç kesmeden ha, direkt kökte kesmeden direkt öyle yapmışlar.
Aynen. Bunlar tarihi bir anı, insanlık anısı. Ya ben bu tarihi eserleri bak, benim ana ağaçtan yapmışlar.
Neyi kastediyor bu?
Ben size bir şey söyleyeyim.
Melek haline.
Ben bu Avrupa'daki eski kalıntılar, eserleri Avrupalara ait görmüyorum.
Buraya bak.
Bütün insanlığın ortak mirasıdır. Çünkü biz insan hepimiz aynıyız ha. Bunun Avrupalısı, doğusu, batısı yok. Bunlar sömürücülerin, şeytanların hileleri. Biz insan olarak kardeşiz. Kimimiz farklı inanabilir. İnancı bireysel tutmamız lazım. Dili, ırkı bireysel tutmamız lazım. Adaletimizi tümsel, bütünsel tutmamız lazım. Bu yaratılışın tabiatını uyum sağlamış oluruz. Onun için bu tarihi eserler, bilmem Almanya'nın, bilmem Türkiye'nin, böyle bir şey yok. Bütün insanlığın. İnsanlık kendi tarihine sahip çıkması lazım. Biz böyle geliştik. Pagan dinlerimizle, pagan kültürlerimizle geliştik.
Burak köyün içinden geçen su.
Karşı değilim. Yani eskiden belki paganlara, değişik inançlara karşıydım ama bu da köyün içinden geçiyor.
Köyün içinden geçen su. Bak.
Her yerde su. Her yerde su. Ya Rabbi. Her yerde su var. Her yerde. Her yerde su ya. Ya böyle mükemmel bir yaratılış ya. Her yerde su ya, köyün içinde ya. Düşünebiliyor musun? Aşağıda var. Bak şuradan da gidiyor su. Aşağıdan da şu karşıdan da geliyor.
Kendi geçerse kendimkine ekleme yapacağım.
Ne?
Hı, görüyor musun?
Bak bu dağın içinden geliyor. Bu da karşı dağ var ya bizim arkadaki dağ. Oradan geliyor.
Oo, süper.
Dört bir yandan geliyor.
Süper ya. Ya Allah'ın böyle güzel nimeti ya. Allah ne güzel yaratmış ya. Onlara sanki değil, bütün insanlığı yaratmış.
Bu çok eski bir duvar ha bak. Bu var ya, bu çok eski bir duvar.
Hı? Hı.
Hadi bak.
Hello. Nereden gideceğiz oğlum? Burası kapalı. Yol var mı orada acaba?
Kapalı. Ha böyle. Bu köy bu kadar büyük olduğunu bilmiyorduk biz.
Ya ben köyün bu tarafına hiç gelmemiştim. Kaç aydır buradayız? 3 aydır buradayız. Yeni yeni köyün alt kısımlarına geldim.
Burası nereye çıkıyor biliyor musun? O duvar var ya, eski tarihi duvar.
Hı.
Oraya çıkıyor.
Demek ki köyün en eski yerleşim alanı şu aşağısıymış ha.
Cephe mi burası? Bak cephe.
Ak Serdar kardeşim bak bunları yeni öğrendim. Ne o?
Eski bir cephe bu cephe.
Eski bir yol. Bu çok eski bir yol.
Kestane gibisinden bak.
Şurası ortalama en az 809 senelik bir yerleşim alanı. Ne o?
Bu değişik bir şey var. Kapı gitti ama.
He.
Eskiden buradan yardım ediyorlar biliyor musun?
Aynen. Şurası kale gibi bir şey.
Cephe.
Cephe ama eski bir yol. Köyün en eski yolu.
Köyün girişinin önünde bir çizgi var yani işte.
Ha tamam, buradan yola çıkıyorlar. Bak.
Aynen.
Adamlar kendilerini savaşta muhafaza etmek için duvarlar kurmuşlar.
Girişine koymuşlar. Baksana.
Hı.
Yüksek ama abi.
Çok yüksek, burada çıkamaz.
Dümdüz duvar çıkılmaz ki.
Çıkamazlar. Bu köyün demek ki sürüymüş.
Suru tabii.
Kalesi bak burada kapıyı kapatmışlar.
Yani köyü ayıran bir yol ha.
Aynen öyle. <clears throat> Ama yoruldum.
Bak burada bak. Ne yazıyor? Türkçe falan yazıyor. Müzik şeyi var burada ha.
He.
Bak bunlara. Baba.
Ne var?
Bak bak. Kaçtan beri var biliyor musun duvar? Bu duvar 1500 yılından beri var. Bak. 1557 yılından beri var. Var.
Aynen. 1557.
Ta ki bu duvarın devri baba. 1830 yılına kadar bu duvarın devri bu köyün köye sahip olmuş.
Oo. Çok eski.
1830 yılında duvarın şeyi bitmiş abi, savaşı bitmiş. Artık gerek kalmamış duvara. Cepheye gerek kalmamış. Bak destek atmışlar cepheye.
Oo.
Desteği görüyor musun?
Bak duvar burada bırakmış.
İçi bu tarafa doğru gelmiş ya.
Arkadaşlar.
Destek atmışlar. Bu da köyün girişi kalesi.
Şöyle dönelim bak. Duvarı biraz
O eski bir şey var. Eski bir şey.
Köyün girişine geldik. Arkadaş şimdi burası köyün girişi. Köyün girişi.